O meşhur 120'ye 80 rakamı var ya, hani bütün doktorların adeta kutsal bir ayet gibi üzerine yemin ettiği, inanır mısın yaşlılar için zehirli olabilir. Birçok uzman daha en başta suyu başından döküyor ve diyor ki bu altın standart 20'li yaşlardaki gençler için, 70 yaşındaki biri için değil. Yaş ilerledikçe vücudun fizyolojisi tamamen değişiyor ve kan basıncını zorla bu düşük değerde tutmak yetişkin birine bebek kıyafeti gibi bir şey. Bu sadece faydasız olmakla kalmıyor, aynı zamanda acı ve hastalığa yol açıyor ve vücudun sistemini alt üst ediyor. Şimdi bir de düşün, güneşin altında kalıp sertleşmiş ve kurumuş bir bahçe hortumun var. İçinden su geçmesi için musluğu daha fazla açman gerekiyor. Doğru değil mi? Bizim damarlarımız da yaş ilerledikçe aynen böyle sertleşiyor ve gençlikteki o esnekliğini kaybediyor. Yaşlı birinin kalbi kanı bu sert damarlardan geçirebilmek ve her yere ulaştırabilmek için basıncı yükseltmek zorunda kalıyor. Eğer ilaçla tansiyonu düşürürsek kan hiç hareket etmez ve hedefine ulaşamaz. Yani bu yüksek tansiyon aslında doğal bir tepkidir. Hiç dikkat ettin mi? Neden yaşlılarda kalça kırığı bu kadar fazla ve sürekli ayakları bir yere takılıyor? Asıl suçlu topuk değil. Çoğu zaman da zorla verilen o tansiyon ilaçlarıdır. Tansiyonu ilaçla bastırdıklarında beyne yeterince kan gitmiyor. Sonuç olarak kişi yerinden kalkar kalkmaz gözleri kararıyor, başı dönüyor ve pat diye yere düşüyor. Bu düşmeler ve kemik kırıkları doktorların boş yere seni korkuttuğu o yüksek tansiyondan çok daha tehlikeli ve ölümcül. Belki de dedenin o unutkanlığı ve kafa karışıklığı aslında Alzheimer değildir ve ona boş yere demans damgası vurmuşlardır. Tansiyonu zorla düşük tuttuklarında kanın yer çekimine karşı savaşacak ve beyne ulaşacak gücü kalmıyor. Beyne oksijen ve besin ulaşmazsa beyin kapanmaya başlar ve düzgün çalışmaz. İleri yaştaki bireylerde görülen beyin sisi, kronik halsizlik ve hatta demansa benzeyen birçok farklı semptom aslında sadece ve sadece beyinlerinin susuzluk ile kansızlıktan dolayı adeta ızdırap içinde kıvranmasından kaynaklanmaktadır. Eskiden doktorların altın bir kuralı vardı ama şimdi sanki çoğu bunu unutmuş gibi. Hastanın yaşı artı 100 normal tansiyon olurdu. Yani eğer 60 yaşındaysan 160 mm civa ya da 16 tansiyon tuhaf veya korkutucu değildi ve eskiden kimse bu yüzden telaşlanmazdı. Eski tıp bilimi çok iyi anlıyordu ki yaşlı bir vücudun hayatta kalmak ve ayakta durmak için daha yüksek bir tansiyona ihtiyacı var. Tabii ki demiyorum ki tansiyonu bırakın tavana çıksın.
Ama mantıklı olan şu ki o eski standart bugünkü herkesi hasta ve güçsüz yapan 12 rakamına takılıp kalan reçetelere göre çok daha akıllıcaydı. Biliyor musun böbrek kanı süzmek için neye ihtiyaç duyar? Sadece ve sadece uygun basıncı. Böbrek içinden sıvının basınçla geçmesi gereken bir filtre gibidir ki temizlensin ve toksinleri alınsın. Eğer bir yaşlının tansiyonunu 11 ya da 12'ye indirirseniz böbrek artık toksinleri atacak gücü bulamaz ve süzme işlemi gerçekleşmez. Tansiyonu aşırı derecede düşürerek kendi elimizle böbrekleri iflas ettiriyoruz ve kandaki kreatinini yükseltiyoruz. Sonrasında da hasta diyalize mahkum oluyor. Sırf bir rakam uğruna. Hiç düşündün mü? Bu kadar tansiyon ilacının satışından kim kâr ediyor? Ve neden standartlar değişti? Tansiyon değerini herkese, ister yaşlı ister genç, aynı şekilde uygulamak, eczaneler için daha fazla sürekli müşteri ve büyük şirketler için daha fazla kâr demek. Maalesef yeni tıp sistemi hastanın kendisinin durumuna bakmak yerine sadece monitördeki rakamı ders kitaplarıyla uyumlu hale getirmeye çalışıyor. Hatta hasta kendini kötü hissetse bile harika, tansiyon ayarlandı diyorlar. Ama hasta artık yürüyemiyor ve yaşam kalitesi sıfıra inmiş durumda. Eğer tansiyonun 12 ama sürekli üşüyorsan, halsiz ve enerjisizsen bu vücudunun bu tansiyon bana düşük geliyor diye bağırdığı anlamına gelir. En büyük hata vücudun verdiği belirtileri dinlemek yerine sadece tansiyon aletinin dijital rakamına bakmak olur. Eğer tansiyonun 14 ya da 15 ve kendini enerjik hissediyorsan, gözlerin iyi görüyorsa ve başın dönmüyorsa bu vücudunun o tansiyonda daha mutlu olduğu ve işini doğru yaptığı anlamına gelir. O yüzden vücudunun doğasına karşı savaşmamalısın. Bu tansiyon senin vücudun için normaldir ve en iyi halin bu tansiyonda ayarlanmıştır. Belki inanmayacaksın ama yüksek tansiyonda tuzu tamamen kesmek her zaman çözüm değildir ve bazen durumu daha da kötüleştirir. Birçok doktor hala tuzu tamamen bırakmanızı tavsiye ediyor. Çoğu zaman asıl sorun kanın koyulaşıp hacminin azalmasıdır. Yoksa tansiyonun gerçekten yüksek olması değil. Vücutla kimyasal bir savaşa girmek yerine çoğu zaman doğru hidrasyon, yani yeterli su ve doğal mineralli tuzlar, mesela deniz tuzu, sorunun daha iyi bir çözümüdür. Bu yöntem kan hacmini düzenler ve tansiyonu doğal bir şekilde dengeler. Üstelik ilaçların korkunç yan etkileri olmadan. Sence damarlar neden bu kadar sertleşip kasılıyor? Belki de vücudun hayati bir mineral eksikliğinden dolayı alarm veriyor. Magnezyum damarları rahatlatan o sihirli elementtir. Tıpkı profesyonel bir masör gibi damarın duvarında fazla kalsiyum biriktiğinde damar taş gibi sertleşir. Ama magnezyum gelir ve bu kasılmayı çözer. Çünkü kalsiyumu damarlardan alıp olması gereken yere götürür. Yani kemiklere. Koyu yeşil sebzeler yemek ya da ayaklarını Epsom tuzlu suya koymak Bu da kan basıncını kimyasal ilaçlardan çok daha yumuşak ve doğal bir şekilde düşürebilir. Bir sürü başka faydası da var. Mutfakta da habersiz olduğunuz acı ve ateşli bir sır var. Kırmızı biber ya da bildiğimiz kajen biberi çoğu kişinin sandığının aksine tansiyonu yükseltmek yerine usta bir düzenleyicidir. Bu baharat adeta mucize yaratır. Çünkü kan dolaşımını dengeler. Eğer tansiyonun yüksekse düşürür, düşükse yükseltir. Kayan biberi kılcal damarları açar ve kanın daha rahat akmasını sağlar. Yani onun acısından korkmak yerine bunun kalp ve damar sistemin için bir enerji bombası olduğunu ve tansiyonu dengelediğini bil. Şimdiye kadar evdeki tansiyonunun doktor muayenehanesindekinden tamamen farklı olduğunu fark ettin mi? Buna beyaz önlük sendromu denir. Yani doktora gitmenin ve o tansiyon aletini görmenin stresi adrenalin salgılanmasına ve tansiyonun yükselmesine sebep olur. Çoğu zaman sana yazılan ilaçlar da bu duygusal ve sahte tansiyona göre veriliyor. Bu yüzden asla aceleyle ve stresliyken tansiyonunu ölçme. Birkaç derin nefes al ve evinin huzurunda gerçek değeri bul. Doktorun baskıcı bakışları altında değil ki bu zaten başlı başına bir stres kaynağıdır. Yani son mesaj şu: tansiyonunun değerinden korkma ve kendini boş yere hasta sanma. Yaşlıların zihnine yerleşmiş bu korku mutlaka kaldırılmalı. Kabul etmeliyiz ki ileri yaşlarda biraz yüksek olan bir tansiyon aslında vücudun hayatta kalabilmesi için bir savunma ve koruma mekanizmasıdır. Bu yüzden standart 12 tansiyonla halsiz bir zombi gibi yaşamak yerine bedenini doğru tanıyarak canlı ve enerjik ol. Ve kağıt üzerindeki rakamların hayat kaliteni bozmasına izin verme. Bu videoya ilgi gösterdiğiniz için teşekkürler. Lütfen beğenin, bir yorum da bırakın ki bu video daha fazla insana ulaşsın. Bu videom arada güzel. Daha fazla bilgi için bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.